İnsan bir düşünür. Bu kızın altında sizin arabalarınız gibi roketler yok der. Onun minik pembe böceğine yazık değil mi der. Bir bekler. Böyle buralarda kurda kuşa yem olmasın der ama nerede? Hakikaten ya. Nerede bunlar be? Ah! Hah! Ay demek oradasınız Yeşim. Yeşim. E bir dakika. Benim kalas nerede be? Yeşim. Ya Yeşim. Aa, tamam. Demek oradasın. Bak, bak bu adam yine kaçıyor ha. Yine kaçıyor bak. Ay delireceğim ya. Ay uyuzum senin bu kaçıp kaçıp gitmelerine.
Kızım defol.
Gitmiyorum ya, gitmiyorum. Sağa çek.
Dua et de çekmeyeyim. Kaç kurtul bak, yoksa çok kötü olacak.
Aa, ne kötü olacak be. Gel lan. Gel. Hadi bakalım. Ha? Korkmuyorsan insene. Hadi bakayım. Korkmuyorsan çek sağa. Ha? Hadi çek. Çektirim.
Hakikaten kafayı yedirtecek bana. Çattık ya.
Tamam lan.
Sen bana iptal mısın? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya ne yapmışım acaba? Ha? Ne yapmışım? Aklını başına mı getirmeye çalışmışım? Ama akıl yok ki. Adam safi poz be. Kes kes bitmedi.
Ya git, ne saçmalıyorsun? Senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne?
Benim seninle ne derdim olacak be? Bana yaptıklarını kız kardeşine yapma diye uğraşıyorum. Ailen o senin be, ailen.
Sana ne benim ailemden? Ailemse benim ailem. Sana ne oluyor? Sen benim ailemin derdine niye düşüyorsun?
Çünkü ben senin aksine sevdiklerinin sevincini de üzüntüsüne de ortak olan antikalas, antiodun bir kızım. Senin gibi hödükle vurdum duymaz değilim, tamam mı?
Defne, beni zorlama, fena olacak.
Zorlarsan ne yaparsın? Ha? Benden ayrılır mısın? Aa! Ay, üzgünüm ama Kalas'cığım, sen benden zaten ayrılmıştın, unuttun mu? Oysa şimdi şöyle afilli bir ayrılık hareketi çok hoş olurdu değil mi? Ama dur, başka daha havalı seçeneklere bir bakalım. Hmm, ah, yoksa beni işten mi kovarsın?
Defne, sus.
Aa, ama o da ne? Sen zaten beni işten de kovdun değil mi? Üzgünüm Yalın Aras. Elinde hiç mermi kalmadı.
Defne, sus dedim sana.
Susmuyorum be, susmuyorum.
Sus.
Asıl sen sus ve dinle. Yeşim senin kardeşin. Annene duyduğun öfkeyi ondan çıkarmana izin vermem. Sizin dağılmanıza izin vermem.
Bizi asıl dağıtan sensin. Sen bu anne meselesine burnunu sokmasaydın biz çoktan düğünü mutlu mesut yapmış oluyorduk. Hem ortalığın canını oku, hem bizim dağılmamıza izin verme. Lanet
Olsun senden seninle karşılaştım yine.
Lanet olsun seninle karşılaştım yine.
A- asıl benim seninle karşılaştığım yine lanet olsun be.
Bir daha benim karşıma çıkma.
Asıl sen benim karşıma çıkma.
Ne çıkacağım lan senin karşına? Mümkün olsa başka bir ülkeye iltica edeceğim.
Başka bir gezegene iltica et. Güneş sisteminden uzaklaş, yeter ki benim gözüme görünme.
Görüneni
Ya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.